Ezberler değil, beceriler konuşuyor artık. Fark yaratmak istiyorsak işbirliğine, iletişime, yaratıcılığa ve eleştirel düşünmeye önem vermek zorundayız. Peki bu beceriler sınıfta nasıl gelişir? Çağımızın en güçlü pedagojik araçlarından biri olan yaratıcı dramayla. yirmi birinci yüzyılın becerileri yaratıcı dramayla nasıl geliştirilir? Bugünkü konumuz bu. Hazırsan birlikte yolculuğumuza başlayalım. Merhaba, ben Çiğdem Kaplan. Bu kanalda yaratıcı drama ile ilgili her türlü bilgiyi öğreneceğiz. Gelelim bugünün konusuna. Neden yirmi birinci yüzyıl becerileri? Çünkü dünya değişiyor. Dünya değiştikçe biz öğretmenler artık sadece bilgi veren değil, yetkinlik kazandıran insanlara da dönüşüyoruz. Artık öğrencilerimizin geleceğe hazırlanması için sadece ezber bilgi yeterli değil. Onlara bazı yetkinlikleri kazandırmamız gerekiyor. Peki nelerdir bu yetkinlikler? Gelin birlikte inceleyelim. yirmi birinci yüzyıl becerileri içerisinde beş tanesi oldukça ön planda. Bunlar yaratıcılık, iletişim, işbirliği, problem çözme ve eleştirel düşünmedir. Tüm bu becerilerin kesişme noktasında ne bulunuyor derseniz tabii ki yaratıcı drama bulunuyor. Peki neydi yaratıcı drama? Yaratıcı drama, rol oynama ve canlandırma tekniklerini kullanarak herhangi bir metne bağlı kalmadan yaşayarak öğrenme sürecinin bütünüydü. Drama, sanılanın aksine bir oyun değil, düşünceyi eyleme dönüştüren bir modeldir. Ve dramada işin güzelliği şu, bu becerileri geliştirmek için sahneye değil sadece hayal gücüne ihtiyacımız var. Peki bu beceriler nasıl geliştirilir? Rol oynama, hikaye anlatma ve grup çalışmalarıyla iletişim becerisi geliştirilir. Tüm bu çalışmalar esnasında öğrenci konuşur, dinler, empati kurar ve karşı tarafa kendisini ifade etme becerilerini geliştirir. Yani bu çalışmalarla kendini ifade edemeyen, çekinik kalan öğrenci tarihe karışmış oluyor. İkinci olarak yaratıcılık becerisi nasıl gelişir dersek, sınıf ortamı içerisinde düşünelim. Bir kalem bir mikrofona dönüşebilir. Sınıfın ön tarafı sahne olur ve sahnedeki öğrenci tam bir sanatçıya dönüşmüş olabilir. Ya da sandalyesi bir anda uzay istasyonuna dönüşebilir. Drama öğrencilerin farklı düşünme kaslarını çalıştırır. Çünkü yaratıcı beyinler yaratıcı gelecekler kurar. Eleştirel düşünme ve problem çözme becerisi için de bir durum düşünülür, sonra da sorulur. Başka nasıl olabilirdi acaba diye. Ya da bu karakter neden böyle davrandı sence diyerek sorulabilir. Drama çocuklara sadece oyunları değil, neden sonuç ilişkilerini analiz etmeyi de öğretir.
İşbirliği ve ekip ruhu içinde her drama çalışması bir ekip ruhu çalışmasıdır. Çünkü oluşturulan her sahne bir ekip çalışmasıdır. Drama bu noktada sınıfı bir takım haline getirir ve biliyoruz ki geleceğin liderleri öncelikle iyi bir takım oyuncusudur. Bu becerilerin gerçek hayatta karşılığı nedir dersek bu beceriler yalnızca sınıfta kalmaz. Sunum yaparken, proje geliştirirken, mülakata girerken, kriz çözerken çocuklarımız öğrendiklerini hayatlarının her anında kullanabilirler. Mesela bir gün bir öğrencim drama dersinde öğrendiği empati ve soru sorma becerilerini okul dergisi için yaptığı bir röportajda kullanmıştı. Çünkü drama sadece ders değil, hayata hazırlık etkinliğidir. Yaratıcı drama sadece bir sınıf etkinliği değil, hayata şekil verecek bir eğitim vizyonudur. Çocuklarımıza ezber bilgi değil, yaşam becerisi kazandırmak istiyorsak drama tam da bu çağın öğretme biçimi. Sen de öğretmen, ebeveyn ya da eğitim gönüllüsü olarak bu dönüşümde yer alabilirsin. Yaratıcı dramayla eğitimde dönüşüm mümkün. Eğer sen de bu çağdaş yaklaşımı benimsemek istiyorsan, sınıfına, evine, atölyene götürmek istiyorsan videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutma lütfen. Yorumlara fikrini yazarsan birlikte öğrenir, birlikte büyürüz. Görüşmek üzere.